İşte kardeşlerim, bu da bizim gençlik resmimiz. Şimdi bazı profesör geçinen, bizim sör geçinen hocalarımız, biz burada Humus Sahih Buhari'nin Tasarı hazırlayan Hanefi Akın Saadet Yayınları sayfa 1170 2059. Enes İbni Malik'ten rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz şöyle buyurmaktadır. Sahabelerimizden bazı kimseler muhakkak havzımın başına yanıma gelecekler. Nihayet onlar tanıdığım zaman onlar benim önümden çekilip götürürler. Ben onlar benim sahabelerim derim. Bana sen onların senden sonra havzından mahrum olmaya sebep olacak masiyetlerinden neler meydana getirdiklerini bilmez misin dediler. Ebu Hurayra'dan arkasından efendime söyleyeyim Cündet radıyallahu anh'dan Harise İbni Veheb, Enes binti Ebu Bekri, ben kıyamet günü mahşer yerine havzın başında olacağım. Hatta sizden bana gelmekte olanlar bakarken benim önümden sahabelerin bazı kimseler yıkanıp götürecekler. Bunun üzerine ben Rabbim, onlar benden ve benim ümmetimen derim. Bana sen onların senden sonra neler yaptıklarını bildin mi? Vallahi onlar senden sonra ayak topukları üzerine geriye dönmek ve sen hiç ayrılmadılar denilir. Şimdi kardeşlerim, sizler bazı kardeşlerimiz, hocalarımız, yani bunlar bizlere mana verdiler. Dediler ki Sahabeler için konuşuyor. İşte ispatı. Ehl-i Kehf suresi ayet 109. De ki eğer Rabbinin kelimelerini yazmak için bütün denizler mürekkep olsa ve bir o kadarını da katsa da muhakkak ki Rabbinin kelimeleri tükenmeden denizler tükenirdi. Lokman suresi. Eğer yeryüzündekilerin bütün ağaçlar kalem olsa, denizler mürekkep olsa, hatta buna yedi denizde eklense de Allah'ın kelimeleri yazılsa yine Allah'ın kelimeleri tükenmez. Şüphesiz Allah yegane galiptir, hükmünde hikmet sahibidir. Onun için En'am suresi 16. Eğer sen yeryüzündekilerin çoğuna uyarsan seni Allah'ın yolundan saptırırlar. Onlar ancak zanna uyarlar ve yine onlar ancak yalan söylerler. Söylerler, dururlar, kafadan atarlar. Bu ayetin nüzul sebebi Ferrari'nin zikrettiğine göre kafirler Müslümanlara kendi öldürdüklerinizi yemiyorsunuz da Rabbinizden kendi öldürdüklerinizi yiyorsunuz da Rabbinin öldürdüklerini yemiyorsunuz. Ayetin ilk sebebi Allah-u Teala ölü etinin yenilmesini haram kılınca müşrikler Müslümanlara bir de Allah'a taptığını iddia ediyorsunuz. Allah'ın öldürdüğü ölü hayvan kastediliyor burada. Yemenize kendi öldürdük yemiyorsunuz, kendi öldürdüklerinizde yiyorsunuz deyip Müslümanlara kafalarını karıştırdılar. İşte bunun için bir alim gelmiş, yok persengine uydurmuş, efendim kitabına uydurmuş. Onun için Kur'an'la münazara etmeyin. Gelir sana bir, hatta kafir bile münazara kendi aklını gösterse de Kur'an üstündür ve haklıdır. Şimdi arkadaşlar, her şeyin bir zişanı vardır. Peygamber Efendimiz'in kuvvetli sünnetlerden olan sakal sünneti. Hocayım, alimim diye çıkıyorsun, sakalını tıraş etmişsin. Aynı sinek kaydı Lut kavmi gibi. Lut kavminin hasletleri. Güvercinlere taş atmak, kısa pantolonu giymek, kılıcını yerde sürtmek, çarşılarda sakız çiğnemek, çarşılarda gezmek. Ya kardeşim, profesör deniliyor, sir, kont, dük, baron. Bunu da kabul ettiniz. Avrupa'nın her şeyi kabul görüyor. Ya bir insan Müslüman alimdir, hocadır, imamdır. Ondan sonra geliyorsunuz, size bir soru sorulduğu zaman şeriat üzerine. Yok efendim tapuyu yani Bizim şeriatla emredilmemiz kesin hüküm. Bunları söyledik Maide suresinde. Allah Celle Celaluhu bütün insanları tek şeriata bağlar. Fakat onları denemek için kavimlere ayırdı. Ya Yahudiler, Hristiyanlar, Müslümanlar. Ben sizleri tek şeriata bağlarım. İmtihan için serbest bıraktım. Kim doğru yola bulacaktır. Burada bir sese geliş vardır. Aslında Allah Celle tek bir şeriat istemektedir. Şimdi şeriata uymayanlar fasıkların ta kendileridir. Hatta İncil içinde Allah'ın şeriatına uymayanlar kafirlerin ta kendileridir. Ama bizim bu hocalara sordular mı Allah'ın kanunu? Ya kardeşim bunun üç türlü imam vardır. Gücün yetmiyorsa kalbinle isteyeceksin. Mesela biri kavga ediyor, yardım edeceksin elinle, dilinle, üç çeşit. Siz bunun üçünü de yapmıyorsunuz. Ondan sonra bunu soran adama <clears throat> tapu almıyor musun? Ya Müslüman tapu almıyorsun yani bu şeriat kanunu olmayan devlette parasını getiriyorsun. Ya Müslüman tamamıyla enayi mi olsun? Ne istiyorsunuz siz ya? Yapmayın böyle fasıklık. Dost doğru anlatın. Allah'ın dini bu. Hocaya macim diye geçiyorsun. Sakal tıraşı olmuşsun, kazımışsın. Bunlar biraz size zor gelecek. Ondan sonra Said Nursi Hazretleri rahmetullah. Yani sakal bırakmadı diye bütün arkasından farz-ı kifaye gibi peygamberin sünnetini unuttular. Çıkıyorlar. İmamı hocayım diye konuşup ya bunlar imamlık, hocalık da profesör bunlar, profesör. Onun için kardeşlerim dinde aşırı gitmeyin. Biraz insan iktina olması lazım. Galatasaray Lisesi'nde okuyan bir insan kardinal şapkası. Bir papaz cübbesini giyiyor, sakalını tarıyor. <clears throat> Bizler de Peygamberimizin bu sünnetini tutmamız lazım. Sonra bugün Ali Haydar Efendi, Hilmi Tuna Hazretleri, Abdullah Aydın, Elmalı Hamdi, bunlar efendim Esat Efendiler, İskilipli Atıf Hoca bu yolda şehitler. Sadece Said Nursi Hazretleri değil, Said Nursi Hazretleri modern kelam alimidir. Artık öyle tapanları var ki bir tane kardeşimiz onu çok sevdiğinden dolayı ya ben kendi yazılarımı onun adına yazacağım. Bir zamanlar kendisinin kitaplarını anlaşılmaz. Ancak çok ağır ilim sahipleri anlar. Batini ilim sahipleri anlar diye şey çıkarttılar. Bunun filmini yapan bir kardeş rejisör dedi ki ya hep bundan himmet istiyoruz. Bir anda göründü Said Nursi Hazretleri ya benden istemeyin Allah'tan isteyin dedi. O arada onun yanında bir tane kraldan çok kralcı bu da bir himmettir diye kapattı. Ya arkadaşlar artık Allah yolunda doğru olun ya. Olduğunuz gibi görünün ya. Onun için selamun aleyküm.